Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Police Stories'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Aynı zamanda ilk bakış. Seri eğer tutarsa, siz izlerseniz, yani ben de seversem seriye çeviririm. Daha sonraki bölümünü de getiririm. Hangi tuşa bas? Olmuyor işte. Enter'a basmak gerekiyormuş. Şimdi oyunu ilk kez oynuyorum. Co-op oynanabiliyor ama bayağı bug'lı, sorunlu olduğu söyleniyor çok oyunculuda. 1 Mart 2015. Bu arada normalde Türkçe yama yoktu, ben kendim koydum. Ayarladım. Başlamadan önce teşekkür etmek istedim. Ne araştırdığımı söylediğimde telefonu yüzümü kapatmayan tek kişi sendin. Niye araştırıyorsun peki? Duyan herkes anında ortadan kayboldu. Konu hakkında gerçekten konuşmak istemiyorlar gibiydi. Şunu bilmeni isterim ki bunu kabul etmen benim için çok önemli. Pekala, en başından başlayalım. Bana memur Rimes ile çalışmaya başladığınız ilk günden bahset. Tabii gazeteci hanımı böyle bir sesle o şey yapmak, canlandırmak biraz şey oluyor ama hazır olduğunu başladım. Hotline Miami bir tarzı olduğu söyleniyor oyunun. Yani oynanışını Steam'de bir baktım şöyle bir. Zorluk seviyelerini seç. Standart. Oyunu geliştiricileri tarafından planlandığındaki oyun taktiksel ekipmanlar oyunun önemli bir parçası. Kolay. Öncelikli olarak hikayeyi yaşamak isteyenler için eğer refleksleriniz iyiyse taktiksel bir şey. Biz standartla gideceğiz. Ana menü seçenekler sekmesinden zorluk seviyesini değiştirebilirsiniz. Tamam. Nasıl olacak bu? Ha. Görev 1. Sen. Kaç görev var? 18. İlahi adalet. Dur. İlerisine bakmayalım da. İlk arama. Dediğim gibi eğer ben seversem kendim oynarım. Kazanılan puan. Ekipman açık. Görevler açık. 18 görevden biri. Mantıklı. Siz şuraya okuyun isterseniz. Ben de o sırada açıklayayım. Ben hızlıca okurum.
Eğer severseniz ben seversem çekerim, oynamaya devam ederim. Eğer siz de severseniz videoyu atmaya devam ederim. Fakat eğer ben sevmezsem direkt burada bırakabilirim. Eunice Rhymes cevap verin, neredesiniz? Her neyse, Armadillo Bar ve Grill'de bir soygun bildirildi. Gidip kontrol etmeniz gerekiyor. Şüpheliler silahlı ve çok sayıda rehin ne olduğu bildirilmiş. İkiniz de çok dikkatli olun. Özellikle sen John. İlk iş gününde ölmeni istemeyiz. Toplam şüpheli 7, toplam sivil 3. Çok tatlı, bir de görev zorluğu veriyor. 3.5 benim gibi. Hedefler. Etkisiz hale getirilen tehdit, güvenilir kanıt. Kanıt da toplayacağız. Oo, otomatik mi koydu? Başla. 3 Eylül 1998. 17 yıl öncesine gitmişiz. John, o gece ne mi oldu? Kapkaranlık bir sokakta yürüyordum. Ha, anlatıyor mu artık? Zifiri karanlık gibi duvarları bile seçemiyordum. Sonsuzluğun içinde yürüyor gibiydim aniden. Önümde bir kapı belirdi. <clears throat> Bu arada kusura bakmayın, hala hastayım. Hafif ateşim de var. Büyük bir kapı bilirsin işte. Şu büyük tahta olanlardan. Sonra ona doğru yürüdüm ve yavaşça açtım. Ve tahmin et ne oldu? Hiçbir şey. Bomboş bir oda. Bir kutu hariç. Karton bir kutu ölücü odanın ortasında duruyordu. Yanına gittim ve düşünmeden edemiyordum kutunun içinde ne var. Kan lekesi olduğunu fark ettim. Kafa filan mı? Kutunun içinde var. Kutunun içinde ne var? Sonra açtım ve Susie'nin karım. Sushi diye okudum. Susie'nin kafası kutunun içinde. Oo, çok ağır. Rüyaymış. Neredeyse yatağımdan düşüyordum. Farklı bir şehre taşımak yorucu. Neredeyse bir aydır sürekli koli açıyoruz. Kabuslar görmeye şaşmamalı. Bu kabusu sırf taşındığınız için mi? Ama polis akademisinden sınıf arkadaşın en iyi arkadaşın ondan bahsetmediğinde bölgene transfer olmuş. Ve sen de güzel bir karşılama hazırlamışsın. Hey, kutluyoruz. Umarım küçük terapi seansı sona ermiştir. Burada seninle vakit geçirmektense polislik yapmayı tercih ederim. Umarım vurulursun. Hala soğuk espriler mi yapıyorsun? Espri değil gibiydi. Biliyor musun, aslında özlemişim. Oğlum adamda Dwayne Rock Johnson tipi yok mu lan?
<laughs> Neyse. Neyse, nasılsın? Bunca zamandır neler yapıyorsun? Şey bilirsin, sıradan şeyler. Evet, evet. Sulardan korktuğunu söylemek. Saçma. Doğru tespit. Seni tekrar görmek istiyorum. Sakın sarılayım deme. Ben de seni özledim. Sinir bozucu. Son kısmı hoş olmadı. Ben onu arkadaşa bile biraz adam ateşimi harmanlıyor. Harmanlıyor diyorum. Harlıyor. Bekle, bir yere gitmemiz gerekmiyor muydu? Sinirlenmeye başladım. Daha da ısınıyorum. Çağrı yarım saat önce geldi John. Ha, her zamanki polisler. Geç geldiler. 4 saat geç kalmadıkları iyi olmuş. Bizim burada genelde böyle. Bizim burada genelde öyle. Çok kötü konuşuyorum. Konuşamıyorum daha doğrusu. Sen! Get your hands up! Talimatlar. Taktiksel emir vererek ortamda işbirliği yap. Emirleri uy ya da emirleri reddet. Tamam. Police Stories'da görevi tamamlamak için tüm şüphelileri etkisiz hale getirmemizin
Get down! Hands up! Get down!
Get down!
Get down!
Ateş etmek son seçenektir. Sadece öldürme tehlikesi üzerinde. Şüpheli hemen teslim olmuyorsa evet. Dur, sanırım ateş edecek.
Get down now!
Abi adam kaçtı.
Hands up! Get down!
Oh! Kaç kişi öldürdüm orada? Bir kişi mi? Hotline Miami <laughs> çabuk döndü bu oyun. 3 kişi de öldürmüş olabilirim. Oha. Ha, bu teslim oldu, tamam. Oğlum. Altıma ediyordum lan. Şu parlıyor. Burada bir şey var mı? Yok. Şunu alayım mı? Kanıt bulundu. Aynen kanıt. Ha, silahları da topluyoruz.
Get down!
Oo. Teslim olacağını düşünmedim.
On the ground now! Get down now!
Abi adamın elinde taramalı Thompson mı var ha? Çüş. Şüpheli emniyete alındı.
Get down now!
Öldürmeye hazırlanıyorum bir yandan da. Dur, başka odada birisi var mı? Yok.
Hands up! Hands up! On the ground now!
Tamam. Oh.
Hands up! Get down!
Kapı açma ve kapatma tuşu aynı olma şey. Kapı açmayla ellerini kaldır tuşunun aynı olması birazcık üzücü, sinir bozucu. Ha, burası kilitli. Sen orada ne dedim? Şey mi kullanacağız? Shift'le koşuyoruz aynen. Sen koşarken ateş edebiliyor muyuz? Hayır.
Hands up! Hands up!
Uy. Oh. Burada birileri var. Çabuk. Tamam. Geliyor. Ortak hazır ol. Bir saniye.
Stand down. Regroup. Stand down. Fall in on.
Emir nasıl veriyoruz? Ha böyle. Bölgeyi kontrol et. Maymuncuk kullan. Flash bombası.
Throw a flashbang. Affirmative. Lockpick the door.
Maymuncuk kullan.
Affirmative.
Flash bombası.
Affirmative.
Oh. Run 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 run.
Get down! Hands up!
Oh. Tamam, bitti mi? E bitti. Ha, şurası var. Dur.
Get down now! Get down now!
Bir saniye, geçemiyorum. Tamam, burası dahil değil öyleyse.
Fall in and stay close.
Adamı böyle mi çeviriyor? Ha, böyle çeviriyoruz. Neresi kaldı? Şura. Sen. Aynen ora. Daracık bir yer. Hadi lan. Flashla.
Flashbang. Roger.
Bu sivilmiş zaten. Görev tamamlandı. Devam etmek için enter'e bas. Yeniden başlatmak için L Enter'e bas. Cezalar. İzinsiz silah kullanımı. Memur. Memur yaralanabiliyor. İyi ölmüyoruz demek ki tek vuruşta. Siviller güvende. Zaman bonusu. Zaman bonusu da varmış. Hızlıca yapmalıymışız. Ben 4 dakikada yapmışım. C.
Bu bana hakaret. Tamam, ben bunu daha sonra kendim belki oynayıp şey yaparım. Kıpırdama. Ha, biz şey yaptıktan sonra, oynadıktan sonra, bölümü bitirdikten sonra sanırım hikaye moduna geçiyor. Şimdi fazla zamanımız yok. Bu yüzden zamanımızı boşa harcama ve ne biliyorsan anlat. Anladın mı? Evet, anladım. Burada ne yapıyordunuz? Hiçbir şey gerçekten. Bir haber gelene kadar burada beklenmemiz söylendi. Bir dakika. Bak kahretsin. Bunu söylememeliydim. Kimse bir yere gitmiyor. Konuş diyorum sana, konuş. Tamam tamam. O silahlarla doluymuş. Ayrıca adamların büyük bir şeye hazırlanmaktan hiçbir fikrim yok dostum. Doğruyu söylüyorum. <laughs> Iron Man'deki karakter şey gibi, kötü adamlardan birisi gibi Iron Man 3'teki. Hani şey oluyor ya, bu adamlar çok tuhaf ve ben gerçekten burada çalışmayı sevmiyorum falan diyor, daha sonra gidiyor. Eğer yalan söylüyorsa. Sıkayım mı lan kafana? Doğruyu söylüyorum lütfen bazen. Sıkayım mı kafana? Rick niye ara bu kadar melek oldu lan? Yeni ekipman kilidi açıldı, silah kapsası. Evet. Oyun böyle. Fena değil. Eğer devamını isterseniz devam edebiliriz. Ben oyunu sevdim. Tabii şu C almam biraz saçma. Bence iyi oynadım ama hız da önemliymiş. Hotline Miami'deki gibi. Aksiyonda. Burada herhalde herkesi öldüreceğiz. Güzel olabilir. Benim en iyi yaptığım şeylerden birisi de olabilir belki. Ha, burada belki de S'de alma şansımız da olur. Neyse. Bu serinin devamı beğenilerinize ve yorumlarınıza bağlı. Ve izlenmeye de tabii ki. Eğer seriye destek olmayı istiyorsanız videoyu paylaşıp beğenin. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.